Herkese merhaba. Daha önceki bölümlerde Sokrates'in suçlu bulunmasından önceki konuşmalarını sizlere aktarmıştık. Bu videoda ise açıklanan cezayı ve ceza sonrası yaptığı konuşmayı size aktarmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olabilir, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Ey Atinalılar! Beni suçlu bulacağınızdan şüphem yoktu fakat oyların birbirine bu denli yakın çıkmasını da beklemiyordum. Şayet yirmi beş otuz oy daha fazla alabilseydim bugün beraat edecektim. Yine de kederlenmiyorum çünkü oyların bu kadar yakın olması aslında benim suçsuz olduğumu göstermektedir. Anitos ve Laykon olmasaydı Meletos bu zeka seviyesiyle oyların beşte birini bile alamazdı. Şimdi ise Meletos benim ölüm cezası almamı talep ediyor sizden. Peki benim ne ceza talep etmem gerekir ki? Başkaları gibi para, aile, askeri rütbeler, meclis üyeliği, yöneticilik gibi şeylere hayatım boyunca önem vermedim ki. Ben yıllarca en ufak bir çıkar gözetmeden sizin erdemli birer insan olabilmeniz için çabalayıp durdum. Devletten fayda beklemeden önce devlete fayda göstermeniz gerektiğini anlattım. Böyle birine ne ceza verilebilir? Asıl soru şu ki böyle birine ceza mı verilir, ödül mü? Bence benim gibi hayatını sizi eğitmeye adamış ihtiyar bir adama verilecek en uygun ödül Pritanion'da ağırlamaktır. Bu ödülü olimpiyatlarda araba çekerek kazanan bir adamdan daha fazla hak ediyorum. Çünkü ben sizi eğitebilmek için yoksul kaldım. Oysa boş vakitlerini araba çekerek geçiren birinin yeterince parası vardır. Onun çektiği araba siz onu izlerken sizi bir anlığına mutlu edebilir. Bense size ömrünüz boyunca hakikatin mutluluğunu veriyorum. Bana adil bir ceza verilmek isteniyorsa Pritanyon benim için en uygunudur. Daha önce mahkemede ölmemek için size yalvaranlardan bahsederken olduğu gibi şu anda da meydan okuduğumu düşünebilirsiniz fakat bu doğru değil. Bu kadar kısa zamanda böylesine büyük iftiralardan kendimi kurtarabilmek için böyle konuşuyorum. Diğer şehir devletlerinde olduğu gibi Atina'da da büyük davaların çözümü günlerce sürecek olsaydı sizi ikna edebilirdim ama burada zamanımız çok kısıtlı. Dolayısıyla ben herhangi bir kötülük yapmadığım için kendime bir ceza da öneremem size. Hem neden önerecekmişim ki? Ölüm cezasından zaten korkmuyorum. Suçsuz yere devletin maden ocaklarında da bu yaşlı halimle çalışamam. O zaman sürgün mü edin demeliyim? İster edin ister etmeyin. Atina'da veya başka bir yerde onursuzca yaşamak istemiyorum. Siz benim hemşerilerim olduğunuz halde bana katlanamıyorken başka şehirlerde bana katlanılmasını nasıl bekleyebilirim ki? Ben nereye gidersem gideyim gençler yine peşime takılacaklar ve o gençlerin babaları, akrabaları yine beni sürgün edecekler. Ben bu yaşta bu kadar sürgünü kaldırabilecek durumda değilim.
Bana şunu söyleyebilirsiniz, halkın sana düşman olmaması için gittiğin yerde çeneni tut. Atinalılar, yapamam. Daha önce de söylediğim gibi Tanrı'nın buyruğuna karşı gelemem. Nereye gidersem gideyim insanları sorgularım çünkü sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değer değildir. Param olsaydı beraat etmem karşılığında size para cezası önerebilirdim ama görüyorsunuz ki hiç param yok. Para cezasının gücüm oranında belirlenmesini isteyebilirim ancak size bir mina ödeyebilirim. Beni bu miktarla cezalandırabilirsiniz. Burada dostlarım Platon, Kriton, Kritobolus, Apollodoros otuz mina ödemem için bana baskı yapıyor. Bana kefil olduklarını söylüyorlar. Pekala, otuz minalık para cezası talep ediyorum. Bu paranın ödeneceği konusunda onlara güvenebilirsiniz. Sokrates konuşmalarını bu şekilde sonlandırırken tekrar bir oylama yapılır ve ölüm cezası açıklanır. Ceza açıklandıktan sonra Sokrates'in son sözleri şu şekilde olmuştur. Ey Atinalılar! Sokrates'i öldürmekle elinize hiçbir şey geçmeyecek. Aksine şehrimizi karalamak isteyenlere fırsat yaratmış olacaksınız. Şöyle ki şehrimizde karışıklık çıkarmak isteyenler ya da diğer şehirleri bize karşı kışkırtmak isteyenler, ben bilge olmadığım halde Atinalılar bir bilgeyi hiç acımadan öldürdü diyecekler. Kaldı ki ben zaten yaşını almış, ayakta dururken bile zorlanan bir adamım. Biraz daha sabretseniz zaten doğanın kanunları gereği yakın bir zamanda sizden ayrılacaktım. Şimdi söylemek istediğim birkaç şey daha var fakat sözüm yalnızca bana ölümü layık görenleredir. Belki yeterince kendimi savunmadığımı düşünüyorsunuzdur. İyi bir hitabette bulunmadığım, aklanmak için elimden geleni yapmadığıma inanıyorsunuzdur. Ancak gerçek şu ki, suçlu bulunmama neden olan şey benim konuşmalarımdaki yetersizlik değil, başkaları gibi burada benim de ağlayıp sızlamadığım içindir. Sizin beni görmek istediğiniz şekilde burada yerlere kapanıp gözyaşları dökmediğim için beni ölüme mahkum ettiniz. Özgür bir adama yakışmayacak bir savunma yapmadığım için zerre kadar pişman değilim. O şekilde bir savunmayla hayatta kalacağıma istediğim şekilde konuşup ölmeyi tercih ederim. Savaş meydanını düşünün. Bir asker silahını yere atıp düşmanına yalvararak hayatta kalabilir. Mahkemede de aynı şekilde bir ölümden kaçış mümkün olabilir. Ancak gerçek şu ki zor olan şey ölümden değil kötülükten kaçmaktır. Kötülük ölümden hızlıdır. Ben yavaş ve yaşlı bir adam olduğum için ölüm bana yetişti ve yakaladı. Bana bu iftiraları atanlar genç ve hızlı oldukları halde kötülük onlara yetişti. Ben yargıçlar tarafından ölüme mahkum edilmişken onlar adalet tarafından günahkarlığa ve ahlaksızlığa mahkum edildi.
Ey katillerim! Bana verdiğiniz bu cezadan çok daha ağırı sizleri bulacaktır. Siz farkında olmasanız da başından beri size zarar vermek isteyen düşmanlarınıza engel oldum. Benim ölümüm onlara bir fırsat olacak ve dahası size saldırmak için bahaneleri artık daha güçlü olacak. Erdemsiz olduğunuz için eleştirilmekten beni öldürerek kurtulabileceğinizi sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Hala hayattayken benim lehime oy kullanan dostlarıma da olanlar hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Sizler benim dostlarımsınız. Bu olanların ne anlama geldiğini sizlere açıklamak istiyorum. Ey yargıçlarım! Bilin ki bu sıfatı sadece siz hak ediyorsunuz. Size başımdan geçen ilginç bir olayı anlatacağım. Daha önce de demiştim ya, kötü veya yanlış şeyler yapmama engel olan tanrısal bir ses duyuyorum. Bu tanrısal ses bu sabah evden çıkıp buraya gelirken de konuşurken de bana engel olmadı. Daha önce birçok kez bana engel oluyordu ancak bugün ne söylersem söyleyeyim karışmadı. Peki bunun bir anlamı olmalıydı değil mi? Bu ancak başıma gelen şeyin iyi bir şey olduğu, ölümü kötü olarak düşünenlerin yanıldığına dair bir işarettir. Eğer öyle olmasaydı çocukluğumdan beri bana engel olan o ses şimdi engellerdi. Çünkü ölüm ya bir hiçlik ve tam bilinçsizlik halidir ya da bize söylendiği gibi ruhun bu dünyadan ayrılıp diğer dünyaya göç etmesidir. Eğer ölüm rüyanın bile görülmediği tam bir bilinçsiz uyku hali ise bu benim için harika bir ödüldür. Hiç kimse hayatı boyunca bu şekilde bir uyku çekmemiştir. Sonsuzluk tıpkı karanlık tek bir gece gibi olacaktır. Öte yandan eğer öldüğümde diğer dünyaya göç edeceksem bu harika bir yolculuk olacak benim için. Orada gerçekten erdem sahibi yargıçlar tarafından yargılanacağım. Orada Homeros, Heraklitos gibi kişilerle olmayı kim istemez? Hatta orada Palamedes, Aykas gibi haksız yere öldürülen insanlarla yan yana gelmeyi kim istemez ki? Üstelik burada olduğu gibi orada da insanları sorgulayarak zaman geçirebilir, kimin bilge olduğunu, kimin olmadığını ortaya çıkarabilirim. Büyük Truva Savaşı'nın komutanı Odysseus, Sisyphos'u veya onca kadın ve erkeği sorgulayabilmek, onlarla konuşabilmek ne kadar büyük bir keyif olur. Bu anlatılanlar doğruysa bırakın beni tekrar tekrar öleyim. Hem orada sorgulama yaptığım için kimse beni ölüm cezasına da çarptıramaz. Ey yargıçlar, her iki ihtimalde de güzel bir sona doğru gidiyorum. İşte bu yüzden ölümden korkmayın ve şu gerçeği hep hatırlayın. Ölümde ve yaşamda iyi bir insana kimse zarar veremez. Tanrılar her daim onu korurlar. Ölüm benim için şu an en hayırlı olanıdır. Belki de içimden gelen sesin bana engel olmamasının sebebi de budur. Bana ölümü layık görenlere kızmıyorum çünkü onların tek derdi bana zarar vermekti. Oysa bana zarardan ziyade ödül vermiş oldular ve bunun farkında bile değiller. Dostlarım, sizden bir isteğim var. Çocuklarım büyüdükleri zaman eğer erdem yerine zenginlik isterlerse ya da kendileri bir hiç oldukları halde çok önemli bir varlıkmış gibi davranmaya başlarlarsa ben sizi nasıl kınadıysam siz de onları kınayın. Bunu yaparsanız bana ve çocuklarıma büyük bir iyilikte bulunmuş olursunuz.
İşte ayrılık zamanı geldi. Dostlarım, yollarımız burada ayrılıyor ve ben ölüme giderken sizler hayata devam ediyorsunuz. Acaba bunlardan hangisi daha iyidir? Bunu yalnızca Tanrı bilir. Sokrates bu cümlelerle son sözlerini tamamlamış ve mahkum edildiği cezaya teslim olmuştur. Bir kaseye doldurulmuş baldıran zehrini içerek ölüme doğru yol almıştır. Ekranda gördüğünüz Fransız ressam Jacques-Louis David'in Sokrates'in ölümünü resmettiği ve bin yedi yüz seksen yedide tamamlanan tablosu bugün New York Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergilenmektedir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilir, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.